Merhaba arkadaşlarım, Roblox oyun videoma hoş geldiniz. Squid Game X diye yeni bir oyun yapmış Roblox. Yepyeni bir oyun, çok güzel ayrıntılı bir oyun yapmışlar. Şimdi hemen size onu tanıtacağım ve birlikte oynayacağız. Şöyle ikinci gün, birinci günde girmiştim oyuna denemek için. İkinci günde de şöyle ödülümüzü alıyoruz abi. Her gün size girdikçe ödül veriyorlar. Legendary falan çıkıyormuş lan, epic. O güzel güzel yeni şeyler, itemler falan çıkıyor. <laughs> Benim karakter de çok komik görünüyor yani, tipe bak. Şöyle numaramı aldım bakın, 11 numarayım. 11. sıradayım yani. Bayağı ayrıntılı. Oynadıkça şimdi hepsini tanıtacağım zaten. Şöyle gidelim. Coins'im var bak, yukarıda yazıyor. 3 kere win almışım. 3 oyun kazanmışım yani. Coins'im de şu an 75'miş. Şuradan hemen boost'lara bakalım abi. Boost'larda ne var ne yok. Şöyle hızlı koşma boost'u varmış. 5 tane alabiliyormuşuz. 100 coins diyor. Yani sürekli oynamak lazım. Burada hatta şey de olabiliyorsun. Guard yani koruyucu artık şey de koruma da olabiliyorsun sanırım. 350 coins'miş o. Robux'ta da 65. Neyse biz normal seçelim abi. Seçtik, tamam. Şuradan şunu da kapatayım şimdilik. Boost'ları tanıtıyordum. Hemen onlara geçeyim tekrar. 7 saniye sonra gene çekecek. Damage yani gece oluyor yani. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz yatınca. Onu da alabiliyorsunuz. Buradan koruma şeyi falan. Burada da zıplama şeyi var. Boost'ları var. Neyse oyun başlayacak şimdi. Kapı açıldı, hemen gideceğiz. Burada da şeyler var bak. Yüzlerimizi de yapmışlar. Bütün ayrıntıyı düşünmüşler. Bakın burada fotoğraf da çekiliyoruz. Bak, photo taken. Fotoğraf çekildi. Beni küçük arkadaşlarım izleyenler varsa Squid Game çok iyi bir dizi değil. Yani küçük olan arkadaşlarım için çok iyi bir dizi değil. İzlemenizi tavsiye etmem. Ama oyununu oynayabilirsiniz yani. Onda sıkıntı görmüyorum. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. İlk oyun Red Light, Green Light, yani kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu oynayacağız. Bakın bekleme alanını bile düşünüp yapmışlar abi. Hepsi o. Neyse şimdi kapılar açılacak. Bekleyelim hemen kapının önünde. Bizi içeriye alacak. Bakalım hangi oyunda eğleneceğiz. Nereye kadar gidebileceğiz. Artık gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Tamam, şimdi şu an tanıtıyor. Bak burada boostlar da burada da gözüküyormuş lan. Sepet. Evet. Geldik. 3 dakika var. Standart oyun zaten. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Aha. Koş koş koş. Bye bye diyor. <laughs> Sonunda. Çatır çutur dedi. Gitti. Bazıları elendi.
Bayağı da geride kaldım ha. Vay, ölen yok. Bas abi, koş koş. Bak bazıları koşuyor gibi görünüyor ama aslında koşmuyorlar. Bizde öyle görünüyor yani. Vallahi bu oyunda herkes iyi oynuyor. Zorlanacağız galiba. Biri daha gitti. Aha, diğeri de gitti. Durdum. İlk oyundan elenmeyiz umarım abi. 2 dakika var. Elenen yok. Hop. Durdum. Tamam, şimdi geçerim. Vay, son anda. You won. İşte bak 25 coins kazandık. VIP'de de VIP olursak eğer 2x bir şeyler kazanmışız. Bilemiyorum. Öyle bir şeyler diyor. Hop, buradan bebeğin üstüne çıkabiliyoruz abi. Çocuğun yani. Mezarları da var. Tiplere bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşımız elenmiş. Kendimizi bulalım. Aha buradayım bak. En farklı da benim abi bak. Çoğu kostümlü neredeyse. Bende kostüm yok abi. Niyeyse bende öyle. Evet, paralarımız da yukarıdan düşüyor. Dediğim gibi ayrıntıların hepsini düşünmüşler. 44 dolar birikmiş. Oyunun sonuna kadar gidip bir kişi kazanan artık. Bir kişi mi iki kişi mi nasıl oluyorsa bu parayı alıyor. Bak yukarıda da görünüyor. 44 dolar. Şimdi oyun oynandıkça yukarıdaki para birikecek abi. Şurada sıralamada falan da yazıyor. Bak coin sıralaması. Ne bileyim mint kazananların sıralaması falan var. Ben tabii yeni başladığım için henüz bir sıralama yok. Kapı açıldı tekrar. Bakın buradakileri de çemberi yapmışlar. Kare şemsiye yerine yıldız yapmışlar burada. Üçgen de var. Böyle bir farklılık yapmışlar. Ama oyunlar genel olarak kolay ya. Sıkıntı yok yani. Kolaylıkla geçebiliyoruz bölümleri. Ve başladı. Bana ne geldi? Kare gelmiş. Hadi bakalım hayırlı işler. Şöyle yavaşça şu pembeyi sağa veya sola değdirmemek gerekiyor. Ben bunları kolay bir şekilde yapıyorum zaten. Bitirdim. Ha, buraya getirmem gerekiyormuş. Tamam. Bitti. Buradaki olayı çok saçma yapmışlar ya. Şuraya bak. Bitirince abi yukarıda boşluktayız. Yukarıya alıyor bizi. Bari altı bir şey koysaydınız. Buraya çok uğraşmamışlar galiba. Burada süremiz var. 2 dakika 30 saniye kalmış. Bitiren arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Bitiremeyen arkadaşlarımızı bekleyeceğiz daha doğrusu. Evet, bir arkadaşımız daha elendi. Şu anda toplam para 69 dolar oldu. Bakalım diğer oyuna gideceğiz hemen. Kaç kişi kalmışız? Şurada yukarıda yazıyor bakın. 12 oyuncu kalmışız şu anda. Ben de 11. sıradayım ama denk gelmiş. Hayda, diğer oyuna geldik. Bu oyun çok sıkıntılı abi. Bu oyun çok sıkıntılı. Gece oldu. Burada birbirimize yumruk atarak öldürebiliyoruz. Ama ben farklı olduğum için genelde bana saldırıyorlar. Onu da fark ettim abi.
Umarım beni öldürmezler. Bakalım artık. Ranzaların üstüne de çıkılmıyor lan. Ben mi çıkamıyorum anlamadım. Ha, çıktım abi. Tamam, burada kalacağım. Kimseye sataşmayacağım. Oyunun sonuna kadar bekleyeceğim. Oyunun sonuna kalmam lazım. Tamam, bunda da hayatta kaldık. Güzel. Gayet iyi ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, biriken para 96 dolar. Kalan kişi sayısı da 10 kişi. 10 kişi kaldık. Bakalım devam edeceğiz. Diğer oyun ne olacak bilemiyorum. Evet arkadaşlar, diğer oyuna geldik. Şimdi halat çekme oyunu, bir tane takım seçmemiz gerekiyor. Turuncu bölüme ya da mavi bölüme giriyoruz. Ben şöyle maviye gireyim. Turuncuya kimse girmemiş. Şimdi halat çekme oynayacağız. Fazla arkadaşımız da gelen olmadı. Bakayım herkes mavi mi oluyor lan? Allah. Çek çek çek. Space'e basıyoruz burada da arka arkaya. Ve büyük ihtimal aldık. Çünkü bayağı kişi mavi takıma girdi. Turuncu takıma 2 kişi mi ne girmişti sanırım. Bayağı da kişi öldü lan. Ve bunu da kazandık. 25 dolarımız geldi. 175 dolar oldu toplam. 6000 almışız. Arkadaşlarım biriken para tam 125 dolar. Kalan sayısı, kişi sayısı 4 kişi, 4 kişi kaldık. Bayağı az kişi kaldık. Sona kadar gitmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, Marbles diye bir oyuna geldik. Şimdi 4 kişiyiz. Bu oyunda ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. 5 saniye kaldı. Ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. 3 diyelim. 9 dedi. Ha, tek mi çift mi oyunu? Kaybettim mi lan? Round 2 diyor. 9 tane var galiba benim. Tek mi çift mi oyunuymuş? 4 diyeyim. Hadi 4 diyelim ya. Çift diyelim. Aha, kazandım. Şansa bak lan. Vallahi kazandım. Haydi hayırlı işler bakalım. 200 dolarım oldu toplam. Coins'im yani. 7 oyun kazanmışım. Vay be, çok iyi gidiyorum. Evet arkadaşlar, toplam para 156 dolar oldu. Hala 4 kişiyiz ama onu anlamadım. Kimse eğlenmedi. Bilmiyorum. Bakalım sıradaki oyuna gidiyoruz. Evet arkadaşlarım, cam oyununa geldik. Camlar vardı en sonda. Bu oyuna geldik. 49 numarayı aldım hemen. En son numarayı bu arkadaş almış, 50 numara. Ben de 49'u aldım. Bu arkadaşlar hangi numarayı aldı bilmiyorum. Ha, şuradakileri almışlar. Şu iki numarayı. Kaçmış? 33 34'ü almışlar. Bakalım sıralamaya göre gideceğiz sanırım. Aha, bir arkadaş gitti. Diğeri gidiyor. Aha, diğeri de gitti abi. Şimdi sıra bende sanırım. Ama gitmeyeceğim. Bakalım ne olacak. Gitmezsem ne oluyor? Bakayım, gitmezsem öldürür belki. Bak bak, aşağıdan ateş etmeye çalışıyor. Süre de az kaldı. Bunu bekleyeceğim ya, gitmeyeceğim. Uyanıklık değil mi arkadaş? Gitmiyorum lan, hadi. Hadi bakalım, hayırlı işler. Ortadan sanırım gidemiyoruz. Şu demirlerin oradan bak, ayağım içine kaçıyor. Zıplasam oraya gidemem büyük ihtimalle. Birazcık bekleyeceğim ama.
Bu arkadaşın oynamasını. Guard da bana ateş ediyor. Şuradaki cama ateş ediyor ama atlasam mı bilemiyorum. Bu arkadaşı da bekleyeceğim abi. Ne yapacağını bilmiyorum. Burada biraz uyanık olmak gerekiyor. Beklemek gerekiyor. Oraya ateş ediyor. Hala. Şuraya atla der gibisinden. Bilmiyorum anlıyor mu camı? Biliyor mu bilmiyorum da. Adam bana bir şeyler yazıyor ama Rus olduğu için Rusça anlamıyorum tabii ki. <laughs> Bilerek de zıplamıyorum arkadaş. 30 saniye kaldı, zıplayacağım ama. Tam 30 saniye kaldı. Aha burası dedi. Zıpladım, güzel. 30 saniye kaldı. Sona kadar uğraşmak lazım. Buraya dedi. Atladım. Güzel. Hadi lan çabuk ol. 20 saniye. Nereye ateş ediyor? Buraya. Allah öldüm. Burası değilmiş. İkimiz birlikte öldük. O da aynı şekilde atladı oraya. <laughs> Ulan ya. 200 dolarla devam edebiliyormuşuz. Ama ben etmeyeceğim. Gerek yok. No thank you diyelim. Hemen leave diyelim. Geriye dönelim lobiye. Güzeldi ya. Sona kadar geldik. İki kişi kaldık. İkimiz de elendik abi. Parayı kim alacak onu bilmiyorum. Parayı ikimize de vermedi sanırım. Çünkü haksızlık olur. Sona ulaşana verirdi herhalde parayı. Yine lobiye geldik. Şimdi buradan kod. Evet, kodları hemen yazalım arkadaşlarım. Kodları size söyleyeyim. Şöyle çıkalım. 20k con demiş. Deneyelim onu. Ha. Con. Böyleymiş. Bastım enter'a. Kod olmuyor diyor. Bir de büyük harflerle yazayım. 20k con. Ha oldu. 50 dolar geldi lan. Büyük harflerle yazmak gerekiyormuş. 50 dolar geldi. Bu kod çalışıyormuş. Güzel. Hemen bu kodu deneyelim. Siz de videoyu durdurup kodları deneyebilirsiniz arkadaşlarım, yazamıyorsunuz. 10 mil diyor. Bastım. Aa, bu olmadı. Olan kod bu arkadaşlar. Bunu yazarsanız hemen 50 dolar geliyor size oyunun başında direkt gelir yani. Yazabilirsiniz. Şuradan girebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlarım. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de lütfen yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.